İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu tarafından açılan Gezi Parkı'na gelen halka yönelik uygulanan akıl ve hukuk dışı saldırıyı kınayan Hatay Tabip Odası Başkanı Selim Matkap, sözün bittiği, aklın durduğu yerdeyiz dedi. Hatay Tabip Odası Başkanı Selim Matkap, zaten kamuya açık bir alan olan Gezi Parkı'nın 23 günden bu yana polis barikatları kurularak halka kapatılmasının ardından İstanbul Valisi, Büyükşehir Belediye Başkanı ve Beyoğlu Belediye Başkanı'nın katıldığı resmi törenle tekrar halka açılması ile bir ilke imza atıldığını belirtti. Gezi Parkı'nın resmi açılışının yapıldığı günün akşam saatlerinde yaşanan gelişmelerin AKP hükümetinin ve valisinin akıl ve vicdan tutulmasının devam ettiğinin göstergesi olduğunu ileri süren Hatay Tabip Odası Başkanı Selim Matkap, İstanbul Tabip Odası'nın da bileşenleri arasında yer aldığı Taksim Dayanışması'nın saat 19'da yapacağı basın açıklaması yine polisin şiddetli saldırısıyla engellendi. İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Doktor Ali Çerkezoğlu, Doktor Kamil Tekerek, Mimarlar Odası Yöneticisi Mücella Yapıcı, Türk Mimar ve Mühendisleri Odaları Birliği İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Süleyman Solmaz'ın da aralarında bulunduğu onlarca kişi gözaltına alındı. AKP hükümeti ve valisinin demokratik anayasal hakların kullanımına, kişi hak ve özgürlüklerine karşı giriştiği bu akıl ve hukuk dışı saldırıyı kınıyoruz dedi. Hatay Tabip Odası Başkanı Selim Matkap, haksız hukuksuz yere gözaltına alınanların derhal serbest bırakılmasını, kamuya açık Gezi Parkı ve Taksim Meydanı'ndaki polis işgaline son verilmesini, meydanlar ve parklarında gerçek sahipleri yani halka bırakılmasını talep etti.